Evet, otuz dakika başladı. Şu anda karşımızda Profesör Doktor Eser Karakaş var. Eser Hocam merhaba.
Merhaba Erkam, nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkür ediyorum Eser Hocam. Şimdi Türkiye'nin gündemi Berat Albayrak'ın, Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın istifasını konuşuyor. Pek çok boyutuyla bu konuyu sizinle konuşmak istiyorum. E, fakat biraz önce Ömer Çelik hükümet sözcüsü M Y K toplantısı sonrasında bir açıklama yaptı. Herkes bu açıklamaya kilitlendi. Çünkü yirmi dört saat olmuş Berat Albayrak'ın istifasıyla alakalı resmi bir açıklama yapılmamıştı. Bu açıklamayla bekleniyordu. Normal konuşmasında Ömer Çelik bu konuya girmedi. Gazetecinin sorusu üzerine bu konuyu Cumhurbaşkanı bilir, ben bilemem mealinde bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı takdirindedir dedi. Biz hala üzerinden yirmi dört saat geçti. Berat Albayrak istifası kabul edildi mi, edilmedi mi, etti, etti mi, etmedi mi bilmiyoruz. Bütün boyutlarıyla konuşalım ama önce şuradan başlayayım, şuradan sorayım size. İstifasından ziyade bu konunun bu kadar belirsizliği tuhaf değil mi?
Bu hafta, şimdi bak ben K Y K ile iki bin on altıda üniversiteye atılana kadar maliye profesörüydüm İstanbul Üniversitesi'nde. Ve epey de kıdemli bir öğretim üyesiydim. Aşağı yukarı son otuz beş kırk yılın bütün e, Maliye Bakanlarını tanıdım. Yani şahsen de tanıdım. Vallahi herhalde bir Maliye Bakanı'nın başına gelebilecek en korkunç şey nedir sence? En korkunç şey. Bir Maliye Bakanı, ekonomi, ekonomiden ve maliyeden sorumlu bir bakanın başına gelebilecek en vahim iş, istifa ettiği gün aylardır tepe taklak giden milli paranın değer kazanmaya başlamasıdır.
Boş koltukta değer kazandı T L.
Değer kazandı. Evet, bu, bu bir, bir Maliye Bakanı'nın başına gelebilecek hayatta, bütün kariyerinde, hayatında başına gelebilecek en vahim iştir. Bir şey biliyor musun? Yani aşağı yukarı bir yıl içinde ben sana söyleyeyim, e, yıl başında ya, mesela euro e, altı yirmi gibiydi yıl başında yanılmıyorsam. Evet doğru. altı yirmi gibiydi. Şimdi on liranın üzerinde. Bugün düştü. İlk defa. Çok uzun bir süredir ilk defa ciddi bir şekilde T L e, değerlendi euroya ve dolara karşı. Bugün ne günü? E, şeyin e, istifa ettiği gün. Maliye Bakanı istifa ettiği gün.
Hı hı.
Allah kimseyi, kimsenin, hiçbir Maliye Bakanı'nın başına böyle bir şey vermez.
Evet. Şimdi bu bütün o nedenlerinin niçinlerini, o Instagram'daki metinindeki satır aralarını, istifanın kodlarını hep size soracağım ama yani yirmi dört saat geçmesinin üzerinden bu konunun hala belli olmaması açısından Kılıçdaroğlu bunu bir devlet krizi olarak yorumladı. Siz yani istifasından daha önemli buldular bu konuyu bir takım çevreler, yorumcular.
Hadi
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
kesin yani ne olacak ya, çok da iyi bir Maliye Bakanı hiç, hiçbir zaman olmadı zaten Sayın Albayrak. Yani dolayısıyla onun kendisinin istifa etmesi ve olağan koşullarda işte istifasını vermesi, Cumhurbaşkanlığı makamına istifanın kabul edilmesi son derece sıradan bir olaydır. Yani olağan bir olaydı. İşte Piyasalar tepki de vermezdi, şaşırılmazdı. Arkasından iki üç saat sonra yeni bir Maliye Bakanı atanırdı. Olay kapanır giderdi. Ama şimdi yaşanan e, büyük bir kriz. Gerçekten çok büyük bir kriz. Ben bence Cumhuriyet tarihinde eşi görülmemiş bir kriz yaşıyor Türkiye dün akşamdan beri. E, sadece o değil, belki bir aile krizi de var şimdi belki işin arkasında. Çünkü ben bu kadar süredir ses çıkmamasını iki şeye bağlıyorum. Ye bu istifayı bir anda unutturmak için e, büyük bir kabine değişikliğine gidiyor. Şey Erdoğan aynı zamanda büyük bir kabine değişikliğine gidiyor ki damadının istifa ettiği şeyini unutturacak ya da ikna etmeye çalışıyorlar. Ama o yazdığı istifa mektubundan sonra e, Allah ne desin, nasıl bitiyor galiba, Allah sonumuzu hayretsin diye bitiyor.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Yani şimdi böyle bir e, şey e, dam, Cumhurbaşkanı damadının böyle bir istifa mektubu vermesi gerçekten vahim bir olay.
Durum bu.
Bence artık onun e, zaten e, şey yapar yani o, çünkü daima her şeyi elinde tutmak istiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Her şeyi elinde tutmak istediği için mesela şimdi damadını tutamamış olacak. Bu onun için büyük bir prestij kaybı. Yani o, bu işin bu tarafına da bakmak lazım. Yani bireysel takıntılara da bakmak lazım. Ama onun dışında tabii yani hala yirmi dört saattir bir ses olmaması. Ha, bu devlet krizi. Ama kriz sadece devlet krizi değil. Kriz sadece devlet krizi değil. Aslında bir toplumsal kriz var ortada. Türkiye'nin e, işte eski eski amiral gemisi Hürriyet'te daha bir satır yazı yayınlanmadı. E, maalesef e, dünyanın en başarılı televizyonlarından biri olan Amerikan C N N'in Türkiye'de isim hakkını kullanan kanal e, haberi veremiyor daha. Şeyleri saymıyorum.
Veremi.
Onları ciddiye almıyorum yani. Ne diyor A Haber, T G R T, Cartçurt var ya bir sürü o şeyin yani. En büyük. Onları, onları ciddiye saymıyorum ama öbürküsü dünyanın en büyük kanalının, e, en önemli kanalının, e, işini en iyi yapan kanalın isim hakkını kullanan bir şey. Bir Maliye Bakanı'nın e, istifa ettiğini, istifa ettikten sonra aradan geçen bilmem kaç saate rağmen bunun Cumhurbaşkanı tarafından herhangi bir açıklama yapılmamasının haber değeri olmadığını varsayıyor demektir bu.
Hı hı.
Yani, yani bir, bir başka türlü televizyon, bir televizyonculukta bu açıklanabilecek bir şey değildir. Ya da yukarıdan çok fena bir şekilde böyle kafalarına vurulmacasına emir geliyor herhalde. Ama bu, bu Türkiye'de tabii aynı, yani sadece devlet krizi değil. Bu bir toplum krizi yani. Çünkü bu toplum krizinin içinde Türkiye'nin bütün işte bir şekilde adını bir, bir sayabileceğimiz gazeteleri, televizyonları, internet siteleri de var.
Evet.
Ağızlarını açamadılar bugüne kadar daha.
Evet.
Ömer Çelik kaç yılın politikacısı, işte ben de gördüm biraz önce şeyden sonraki kabine toplantısından sonra, yani kabine değil de o şey, toplantıdan sonraki açıklamayı yaptığı zaman bu konuya giremedi.
Bir gazetecinin sorusu üzerine işte hani e, babam bilir gibi bir laf etti.
Giremedi.
Yani Cumhurbaşkanı bilir dedi ve kapa. Yani bu gerçekten Türkiye'nin, ben kötü yönetiliyor demiyorum. Kötü yönetim de bir yönetimdir. Yani iyi yönetim vardır, daha az iyi yönetim vardır, kötü yönetim vardır. Türkiye yönetilmiyor.
Hı hı.
Yani bu yönetilmeme, bu yönetilmeme demektir.
Hocam şimdi
Kötü yönetim değildir bu.
hı hı.
Yönetilmemek.
Evet, şimdi biraz önce hocam e, tuhaf kelimesini kullandınız. Yani yirmi dört saat geçmiş, basın yazmıyor, çizmiyor vesaire ama başka tuhaflıklar da yaşandı. Dünden bu yirmi dört saat içerisinde Bakan Albayrak'ın açıklama, o Instagram açıklamasını yapmadan önce tweet hesabı silindi. Ee, arkasından e, maliye
E, e, onu sildi herhalde. Yani şöyle, bence kendisi sildi gibime geliyor. Bilmiyorum tabii ama yani şimdi biraz eleştirel bir istifa mektubuyla daha önce yazdıkları arasında taban tabana bir tezat oluşacaktı.
Hı hı.
O ortadan bir arşivi kaldırdı. Ama tabii biliyorsun internet dünyasında hiçbir şey kalkmıyor. Her şey orada.
Peki burada e, Erdoğan'a rağmen istifa etti. <laughs> En azından istifaya teşebbüs etti diyelim de ne olduğunu hala anlayamadık. E, siz katılıyor musunuz? Erdoğan'a rağmen mi oldu bu?
Erdoğan'a rağmen diye diyemem. Bilmiyorum işi iç yüzünü ama e, herhalde e, yani bilemiyorum işi, o işin mutfağını, mutfağını bilmiyorum ama Erdoğan'ın bu işten çok hoşnut olmadığı kesin. Müthiş sinirlenmiştir herhalde. Yani onun için bir de aile krizi var işin içinde yani eminim buna yani. Bir de iddia, bir de, bir de bir iddia etti onu.
Yani siz o zaman sağlık sebeplerine
E, eşi yazdı bu mektubu diye.
Hmm.
Yani bu istifa mektubunu da kaleme alanın e, şeyin e, Berat Bey'in eşi oldu. Yani Berat Bey'in eşi dediğimiz hanımefendi de Cumhurbaşkanımızın kızı.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir böyle bir durum da var. E, ben başka şeylere de bakıyorum. Sadece siyasi krize değil mesela. Yani bu bir Cumhurbaşkanı kızı da olsa ya da bizzat kendisi de yazmış olsa ya da basın müşaviri de yazmış olsa Sayın Berat Albayrak'ın bu mektubu korkunç Türkçe hataları ve berbat bir Türkçe yazılmış. İnanılmaz Türkçe hataları var mektupta. Bayağı.
Hı hı.
Devam edememe kararı aldım diyor. Ne demek devam edememe kararı?
Sağlık sebeplerinden dolayı diyor. Siz bu konuda e, evet sağlık sebeplerinden noktasında ikna oldunuz mu?
Ne, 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 ne bilmiyorum. Herhalde o sağlık sinirleri, herhalde sinirleri kaldırmıyor artık. Bu da bir sağlık sebebi olabilir.
Evet.
Yani bu da bir sağlık sebebi. Doğru. Sinirleri kaldırmıyor. Ama dediğim gibi ben başka açılardan bakıyorum. Yani bir Maliye Bakanı dünyanın her yerinde o toplumun en elit kişisidir aşağı yukarı. Yani e, çünkü o şeyi tutar elinde yani bütün her maliyeyi tutuyor, hazineyi tutuyor. Daha ötesi var mı? Hazineyi kontrol ediyor yani devletin hazinesini kontrol ediyor. Ama e, Türkçesi çok bozuk.
Yani bu mesela bu benim için çok önemli bir sinyaldir. Yani şeyden daha önemlidir. Ee, yani yirmi dört saattir hala bu konunun açıklığa kavuşmamasından daha önemli bir toplumsal mesele gibi geliyor bana. Maliye Bakanı'nın Türkçesinin bozuk olması.
Hı hı. Evet.
Yani bir şey olabilir mi? Yani şöyle biliyor musunuz? Fransa'da bir Maliye Bakanı, İngiltere'de bir Maliye Bakanı, İngiltere'de Treasury'nin başındaki adam bir İngilizce metin yazacak da metin, metinde yirmi tane imla hatası olacak.
Hı hı. Normal şartlarda Eser Hocam bir Maliye Bakanı'nın istifası gider canlı yayına çıkar konuşur. Ne bileyim yani kendi kişisel Instagram hesabından değil de ya daha normal yolları vardır bu işin.
Basın toplantısı. Basın toplantısı. Tabii tabii basın toplantısı yapar. Yani kendisi yok ortada yirmi dört saattir.
Basın toplantısı. Ya kendi de konuşmuyor.
Kendisi yirmi dört saattir ortada yok. Cumhurbaşkanı yok. Yani hakikaten dediğim gibi bu bir vahim bir kriz ama çok boyutlu bir kriz. Dediğim gibi bir toplum krizi bu yani. Sadece devlet krizi, e, bu, bunu mu kastetti bilmiyorum Sayın Kılıçdaroğlu ama bence bu sadece bir devlet krizi değil. Bu çok boyutlu bir kriz. Yani anlayış krizi. Yani bir e, gelenek krizi. Her şey bir arada. Devlet krizi tabii. Çok ağır ölçüde devlet krizi. Bu da var.
Evet. Hocam yayının başında e, e, koltuğun boşluğunun varlığından daha olumlu olarak piyasaya yansıdığını ifade ettiniz. Yani e, T L değer kazandı. Ne kadar? Yüzde iki buçuk değer kazandı. Bu da hesaplayan hesaplamış yirmi milyar T L diyorlar. Türk devletinin T L cinsinden borcu düştü, azaldı.
Aynen öyle. yirmi milyar T L, T L cinsinden borcu azaldı. Ama o, onu yapan beyefendi ondan sonra bir örnekler veriyor. Onlar doğru değil. Yani o yirmi milyar T L neler yaparız şeyi biraz yanlış.
Hı hı.
Onu yirmi milyar dolar üzerinden hesap etti galiba. <laughs> Evet.
Peki piyasanın bunu algılaması açısından, şimdi tam da maliyecisiniz, bu işin profesörüsünüz. Şimdi piyasa böyle algıladı ama şimdi bilen de diyor ki yani siyasetin içeride nasıl işlediğini açısından tokmak her zaman Erdoğan'ın elinde, her bakanlıkta. Maliyede de öyle. Davul Berat Albayrak'ın elindeydi ve artık bu strese dayanamadı. Son zaman tikleri de artmaya başlamıştı zaten. Yani sal
Piyasa nasıl algılar, piyasa nasıl algılar ben sana söyleyeyim.
Yani ama şunu diyeceğim, yani bitireyim. Şimdi bu durumda değişen ne olacak ki? Yani her zaman yeni bir günah keçisi bulmayacak mı Erdoğan? Değişen bir şey olacak mı?
Kimin geleceğine bağlı. Mesela e, şimdi Merkez Bankası'nın başına Naci Ağbal'ı getirdiler. Naci Ağbal e, iyi bir maliyecidir. Yani iyi bir maliye bürokratıdır. Şimdi ama maliye bürokratları Merkez Bankası'nı yönetemezler. Çünkü Merkez Bankası'ndan hiç anlamazlar. Bunlar yani ben geçen gün bunu bir arkadaşa daha söyledim. Bak ben maliye profesörüyüm. Bana dese ki birisi, e şimdi, şimdi olmazsa bir de yani ama ben maliye profesörüyken Eser Bey e, Merkez Bankası'nın başına geçer misiniz dese benim yanıtım şu olurdu. Ben Merkez Bankacılığı başka bir konu. Ben bundan anlamam derdim. Merkez Bankası'nı Merkez Bankası'nın içinden gelen birileri yönetmeli.
Hem kaliteli, iyi doktorası olan muhtemelen ama merkez bankacılığını iyi bilen. Merkez bankacılığı bambaşka bir şeydir. Bir maliyecinin yapacağı iş asla değildir. Çok açık söylüyorum. Naci Ağbal'ın, Sayın Naci Ağbal, tekrar ediyorum, iyi bir maliye bürokratıdır. Ama onun maliye bürokrat olarak bilgisi Merkez Bankası yönetiminde hiçbir etkisi yoktur. Diye tamamen bunu şey devraldı. Yani başına ben geçiyorum dedi Erdoğan ve oraya kendi bürokratını ve kendi eski A K P milletvekilini getirdi. Aynı şey Nurettin Canikli'nin adı geçiyor Ekonomi Bakanlığı için. Aynı şey, yani piyasa olsa ben bunlara bakarım. Nurettin Canikli de bir maliye bürokratıdır. Yani bu kadar devrim devrim işte şudur budur derken ekonomiyi iki maliye bürokratının eline bırakıyorlar. Merkez Bankası'nın başında bir maliye bürokratı, şeyin başında başka bir maliye bürokratı. Maliye bürokratlar işleri Türkiye'de çok iyi yaparlar. Sayın Canikli de işini mutlaka iyi yapan bir sayıdı. Ama ekonominin bütününü kavrama konusunda o maliye bürokratlığından gelen sıkıntılar vardır. Çok iyi bilirim ben. O maliye bürokrasinin içinde bilirim. Dolayısıyla yani e, bir maliye bürokratı mesela uluslararası ekonomik ilişkilere çok fazla aklı ermez. Sadece ermez değil, yani çalışsa da ermez. Çünkü hani mesela ne derler? Yüzücüler futbol oynayamıyor. Çünkü yüzücü öyle bir kas yapısı yapıyor, yüzmek öyle bir kas yapısı yapıyor ki onunla futbol oynayamıyorsun o kas yapısıyla. Böyle bir mesele var. Maliye de böyle bir şey. Maliye bürokrasisinden geldiğin zaman ekonomi ve Merkez Bankası'nı yönetemezsin. Çok açık söylüyorum. Yani bu bence piyasa bunu biliyor. Biliyor. Ee, sabah aa çok iyi algılandı diyor. Bu da çok üzücü bir şeydi. Şeffaflık getireceğim dedi Sayın Naci Ağbal. Bu ne demektir ya? Merkez Bankası'na şeffaflık getireceğim diye bir şey mi? Yani bugüne kadar şeffaflık yok muydu?
Değil dilin itirafı değil mi bu?
Ya bu böyle bir şey olabilir mi? Üstelik Merkez Bankası'nda her şey zaten bilançolar açık. Yani Merkez Bankası'nın bir analitik bilançosu vardır. O bilanço, o bilançoyu bilen o, okur. Ben şimdi Merkez Bankası Başkanı olan Naci Ağbal'ın, bakın çok iddialı konuşuyorum, Merkez Bankası analitik bilançosunu oku, okumayı bilmediğine eminim. Çok teknik bir şeydir çünkü. Ancak Merkez Bankacıları bilir.
Hı hı.
İktisatçılar da bilmez. Ekonomi dünyasında, ekonomi profesörleri arasında Merkez Bankası analitik bilançosunu çok kolay okuyan, Türkiye'de saysan en fazla üç ya da dört kişi çıkar. Ekonomi profesörleri diyorum.
Evet.
Maliye bürokratları arasında hiç çıkmaz. Hiç çıkmaz. Ama Sayın Ağbal, Ağbal, Ağbal da okuyamaz. Bir e, Merkez Bankası analitik bilançosunu bir gazeteci sorsa, analitik bilançoyu getirse, internet sitesinde var Merkez Bankası'nın. Bunu bir yorumlar mısınız Sayın e, Guvernörüm dese bitti iş.
Hı hı. Peki gelecek, yani o koltuğa, Maliye Bakanlığı'nın koltuğuna gelecek kişiye bağlı olarak değişir deyince ben şunu anladım sözünüzü.
Bu duruma, bu duruma düştü. Ama Maliye Bakanı değil, ekonomide, Ekonomi Bakanlığı orası artık.
E, ekonomi, E, ya o zaman Erdoğan bu konuyla ekonomiyle alakalı meselelerde tamamen bakana özgürlük verecek anlamına mı gelir?
Yani tam tersi bence.
E, o zaman bir şey değişmeyecek.
Bence tam tersi. Ha yok, belki de işte belki de damat işte belki de damat kayınpeder ilişkisiyle belki birazcık daha kendine alan açmış olabilir. Bundan sonra belki tamamen kimin geleceğini bilmiyoruz şu dakikaya kadar.
Binali Yıldırım'ın adı geçiyor.
Ama Binali Yıldırım'ın yapabileceği bir şey midir bu ya? Bu anlamakta çok zorlanıyorum ben bunu. Yani Binali, şimdi Binali Yıldırım bir mühendistir. Ondan sonra bir gemi mühendisidir. Tamam, bürokraside çalışmıştır, bakanlık yapmıştır senelerce ama Ekonomi Bakanlığı başka bir şey. Yani e, o, o kavramlar Binali Yıldırım'la bilemiyorum. Yani ben bu karı nasıl düşünebiliyorlar?
Hı hı.
Yani ben anlamakta çok zorlanıyorum.
Evet.
Üstelik şey, şey olsa anlarım. Hani bakan semboliktir. Çıkar konuşur ve bütün gücünü, karar alma yetkisini delege eder yüksek bürokratlara diyebilsek anlayabilirim. Ama Türkiye'de yönetiminde delegasyon kültürü yoktur. Hiçbir yetkiyi delege etmez bir bakan.
Hı hı.
Ama delege etmeyince de kendi şeyi yetmeyecek ona. Müktesebatı yetmeyecek. Ya bu nasıl olabiliyor böyle şeyler anlamakta çok. Valla ben dün akşam başka bir dedikodu duymuştum. Dedikodu derken yani işte e, Türkiye'nin büyük bir bankasının iki genel müdüründen birinin geçme ihtimali var diye. Ben buna daha çok sevinmiştim.
Daha makul geldi size.
Daha mantıklı geliyordu bana.
Hı
Şeyden de e, ne bileyim, Binali Yıldırım'dan da şeyden de ondan sonra e, işte Nurettin Canikli'den de daha mantıklı geliyordu. Yani bir büyük bir büyük bir bankayı senelerce yönetmiş bir, birisinin dünya ekonomisiyle Türkiye ekonomisinin ilişkilerini şey yapabilmesi.
hı.
Çünkü bunların yönettiği dönemde otuz iki sayılı karar, yani sermaye hareketlerinin serbestliği vardı. Bir bankacı mecburen bunlarla ilgilenmek zorunda. Maliye, Maliye, Bak, Maliye Bakanı'nın böyle bir işi de yok. Sorumlu da yok.
Hı hı.
Yani dünya bir, yani gerçekten çok vahim.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Peki hocam şey de size sorayım. Programımızın da sonuna geliyoruz. Ee, Amerika'da seçimleri Biden, evet resmi açıklama henüz daha yapılmadı ama Biden kazandı. Peki e, bunun da e, Berat Albayrak'ın istifasında e, moral açısından demoralize olduğu, yani çünkü pek çok Amerika'daki davada adı geçiyor Berat Albayrak'ın.
Evet.
Bunun da etkisi oldu diyenler var. Hatta dış basında bu konuda da vurgular var. Yabancı basında. Sizin bu konudaki yorumunuz nedir?
Bu da olabilir. Yani bu, ama bu tabii çok şey bir şey. Ona buna bir yanı, yanıt veremem ama tabii şey dedikodusu bu, burayı mahvetti. Brett Baier'ın e, şey olacağı.
Bakan.
Amerika'da Adalet Bakanlığı diye bir şey yoktur. Adalet Bakanı diye bir kavram yoktur Amerikan sisteminde. O işte şeydir o, başsavcıdır. Başsavcı Adalet Bakanı görevini yapar. O çok iyi bir sistemdir. Yani Minister, Minister of Justice diye bir şey yoktur Amerikan sisteminde. Başsavcı Adalet Bakanı görevini yapar. Yani başsavcı olarak Brett Baier'ın geleceği Berat Bara çıktı televizyonda açıklama yaptı falan. Bu Ankara'da çok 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 büyük ses getirdi eminim.
Yani kim olmasın diye Erdoğan'a sorsalar Fred Baharara derdi.
Herhalde. Herhalde.
O oldu.
O olma.
O oldu.
O, yani onun olma ihtimali çok yüksek.
Onun olma ihtimali yüksek en azından tabii.
Onun olma ihtimali yüksek. Olur demiyorum ama olma ihtimali yüksek.
Evet.
Ve hani, e, galiba Kamala Harris'le de e, araları da iyi. Yani bir şekilde kan bağları da var. Kamala Harris'in annesi Hintli, Bret Baier e, Hint kökenli. Ondan sonra yahut ama tabii bir şeyi de görelim yani basın da görelim. Yani burada bir şey söyleyeceğim yine. O basında çok alçakça diyeyim artık başka bir şey söyleyemiyorum yani o yandaş basında. E, mesela Kamala Harris'le ilgili şöyle yorumlar çıktı. Bir göçmen ailenin çocuğu. Bir göçmen deyince aklına ne geliyor böyle? Gelmişler işte e, şey, Starbucks'ta falan çalışmışlar. İşte yer, yer temizlemişler falan. Sonra çocukları olmuş. Çocuk büyümüş, adam olmuş. Şimdi başka yerine soruyor. Ya ben, ben de merak ettim. Wikipedia'ya girdim. Şunun ailesi neyin nesi diye. Bret Bahara'nın e, Hindistanlı annesi onkoloji profesörü ve McGill, Kanada McGill Üniversitesi'nde dünyanın en önemli üniversitelerinden bir tanesi. Şu anda galiba vefat etmiş kadar ama orada çalışmış senelerce. McGill Üniversitesi, Kanada'nın ve Kuzey Amerika'nın en önemli üniversitelerinden bir tanesi, onkoloji profesörü. Babası da Jamaikalı babası da e, Stanford Üniversitesi, Stanford, Stanford Üniversitesi Amerika'nın ilk beş üniversitesinden bir tanesi, ekonomi profesörü. Anlatabiliyor muyum?
Yani Starbucks'ta çalışmamış yani baba.
Ve,
<laughs>
ve Stanford'da ekonomi profesörü adam galiba hala hayatta. Yani emeritus profesör unvanıyla hala ders veriyor galiba şeyde.
Evet.
Stanford'da ve bizimkiler sevsinler onları üstelik yani sevsinler. Bir göçmen ailenin kızı diye böyle küçümseyerek bir tavırlar yani inanılacak bir şey değil yani düzeysizlik ya.
Evet. Hocam şimdi e, programımızın da sonuna geliyoruz.
İnanılacak.
Tekrar Türkiye'ye ve maliyeye döner isek e, son sorum şu. Türkiye'nin maliyesini, ekonomisini ne bekliyor? Şu an yakın dönemde, orta dönemde şey, evet dövizin, doların düşmesi bu bir e, nihai bir duruş mudur? Yoksa bir hafta on gün içerisinde nihai halini mi alır? Dolar ve dövizde ve ekonomide neyi bekliyorsunuz?
Artmayabilir de çünkü zaten çok değer kaybetmişti. Yani belki o işler normal yürümeye başlarsa belki işte buralarda kalabilir yani öyle muazzam sıçramalar göstermez eskiden olduğu gibi. Ama yani artık belki yaşla ilgili, belki biraz tecrübeyle, biraz neyse işte profesörlüğün getirdiği şeyle şunu söyleyebilirim. Türkiye hukuk devletine bütün kurum ve kurul, kurallarıyla, bak bütün yani hukuk devleti dediğimde bizim usul hukuk devleti değil. Yani şey Batı hukuk devleti standartlarının bütün kurum ve kurallarıyla dönmediği sürece Türkiye'de düşük büyüme, fakirlik, işsizlik devam edecektir. Başka çıkar yolu yoktur. Yani bütün bu tartışmalar yapılıyor. Niye dolar indi? Ya Türkiye şu anda bugün hala bir anayasa mahkemesi kararının uygulanmadığı bir ülke. Ne tartışıyoruz başka biz ya?
Evet, daha ne?
Bir Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmadığı bir ülke. Bu ne tartışıyoruz başka yani? Yani bakan yani şey gelene kadar bakan istifa etti de yirmi dört saattir hala bir yanıt yok. Bunu tartışıyoruz ama bu şeyi unutturdu. Uygulanmayan bir e, Anayasa Mahkemesi kararı var arkada. Mehmet Altan'la ilgili Anayasa Mahkemesi kararı çıktı. altı ay Mehmet Altan hala hapiste kaldı. Yani yani bugün olan bunu, Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmamasının yanında şey e, hiçbir şey yani hiçbir şey değil.
Evet. Evet. Peki.
Hiçbir şey değil.
Evet, iyi. Evet, Türkiye'nin çivisi çıktı. Çivisi çıktı.
Dediğim gibi hukuk, ben çok net söylüyorum. Başka kim gelirse, başka iddia eden olursa alnını karıştırırım. Türkiye bütün kurum ve kurallarıyla Batı standartlarında bir hukuk devletine dönmediği sürece Türkiye kendini toparlayamayacak. İşsizlik artacak, gençlerimiz daha işsiz kalacaklar, milli gelir artışı çok yavaş olacak. Yani negatif sıfır civarında olabilir ya da en fazla bir iki olabilir yani. Bu böyle gidecek. Ne zaman ki Türkiye tekrar şeye döner, yani yirmi birinci yüzyılda hukuk devleti olmadan büyüme olmayacağını birilerinin kafasına sokmak lazım. Ama nasıl yapılacak? Bu onu ben, ben onu bilmiyorum. Hukuk, hukuk devletine dönüldüğü zaman bir mevcut iktidar düşünün ki ya eyvah benim başım belaya girer diye düşünüyorsa orada dönmek çok zor tabii. Nasıl olacak belli değil.
Evet. Evet. Peki yayın sonuna geldik. Profesör Doktor Eser Karakaş, çok teşekkür ediyorum yanımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum Erkam. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.